Evet arkadaşlar. Geldik Keloğlan mağarasına. Bakalım nasıl bir yermiş. Girişi böyle bir yer. Bakalım giriş neler göreceğiz, neyle karşılaşacağız, hep birlikte izleyelim. Güzel bir manzarası var. Doğaya karşı şöyle. Bakalım bir görüyorsunuz. Evet. Giriş ücretli. Keloğlan mağarası.
Mağaranın içinde flaş çekmeden fotoğraf çekebilirmişiz. Kamera falan yasak belki de.
He? Yok, nerede yazıyor?
Tabii orada.
Fotoğraf çekmek ve sigara içmek yasaktır. Video çekmek yasak mı?
Flaş kullanmadan.
Efendim? Ha, flash kullanmadan. Tamam.
İyi, hadi gidelim.
Hadi hala. Amcam. Zaten sonra otururuz burada inşallah. Girelim bakalım.
Yerliler arasında anlatılan bir hikayeye göre bölgede yaşayan Himmet adında kel ve sakalsız bir çoban koyunlarını otlatırken yağmura yakalanıyor. Sığınacak yer ararken mağaranın girişini bulur. Kendini yağmurdan korumak için derken meraklandı mağaranın derinlerine doğru iner. Ancak daha sonra mağaranın çıkışını bulamaz. Daha sonra çobanın koyunları başıboş kaldığı için köye dönerler. Himmet'in ailesi başıboş koyunları görünce gelirler. Ancak onu bulamazlar. Bir hafta sonra başka bir çoban Himmet'in sesini duyar ve sinirlenir. Bunun üzerine Himmet'in ailesi Himmet'i bulur ve Himmet'in saçı ve sakalı olduğunu görürler. Bu nedenle efsaneye göre mağara saç ve sakal uzatır. Öbür taraf şey, hangisi?
Tamam, onu çektik.
Her şeyin kendi var.
Gezelim bakalım ne var ne yokmuş.
Şeyle beraber alayım bayram bana bir şey yap bakalım. Keloğlan mağarası yazısıyla beraber çek bir.
He, ben video alırım, şey yaparım amca onu. Fotoğraf yaparım, dur. Şöyle yapalım. Heh.
Fotoğraf yap şeye de telefona koy oradan. Benim telefonu ben bilmem şey yapmasını.
Tamam. Dur onu atayım. Hemen giriyoruz.
Yani böyle girme, sen de sonra Keloğlan kaybolur abi.
Evet.
Canım adam çıkışı bulamamış gelmişler buraya. Koyunlar köyüne evine dönmüşler.
Güzel, doğal bir oluşum. Kesinlikle.
Işık sulanmayan olur. Benim sorunlar
Yok.
Ama bu sarkıtlar oluşmaması lazım. Aşağı uçurum mu?
Evet.
He?
Aşağı uçurum, uçurum mu? Ne orası?
Değil var. Böyle sarkıklar şey delik delik her yer. Ma aşağı bir şey değil ama insan inmez oralara.
Işıklandırma güzel yapılmış. Görüyorsunuz.
Aşağı gidilmez ya. Böyle bir yer yok. Bu tarafa gideceğiz ya.
Ne yapıyorsunuz? Bakayım şuradan.
Allah.
<laughs> Yukarıdan görünümü bu. Sarkıklar, saçaklar. Tabii doğal oluşum bunlar. Yani bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Kenara bir dolaşıp gelmek orası aşağı.
Hem bu vesileyle biz de öğrenmiş olalım.
Ya onu soruyor işte zaten dolaşıp geldik mi?
Tam görmeye değer bir yermiş. Harbiden görmeye değer bir yer.
Çabuk taraf çekince de saparım.
Burada çeken var.
Yani kat kat arkadaşlar. İçerisi çok dar bir giriş var ama içeride ayrı bir dünya var. Güzel. Evet, görüyorsunuz yani muazzam bence. Gelip görülmesi gereken bir yer. En azından bakılması lazım. Görüyorsunuz. Zaten uyarı da var burada. Uyarı da yapmışlar. Lütfen sarkık ve dikiklere dokunmayınız diye. Gayet güzel. Gidelim daha bakalım, devam edelim. Bizi neler bekliyor? İki merdiven var yukarı doğru giden. Şöyle şu şekilde bir gidiyor yukarıya doğru. Şimdi bizimkiler bu tarafa gitti. Bakayım onları takip edeyim. Şöyle gidelim. Gidiyoruz. Güzel. Merdivenden dar geçişler. Benimle beraber siz de gezin. <clears throat> Serin bir serinlik var tabii, yani bu normal. Güzel hava. <clears throat>
Vallahi şey ya bayram ne mi yapmışlar değil mi?
Tabii canım, baksana bak mağara. <clears throat> Kendiliğinden oluşmuş bir şey galiba değil mi?
Tabii ki de.
Nasıl bayram geldin diyecek mi?
Diyecek ama gene görülür ya. Görülmesi gereken bir yer baksana.
Çok güzel görünmesi gereken bir yer ya.
Mağaranın içi sarkıklar, saçaklar.
Yani harika görünmesi gereken bir yer.
Güzel. Şöyle.
Şuraya bak ya. Koskoca alan.
Biraz önceki gördüğüm merdivenden biz oradan girip buradan çıktık. Yani buradan da çıkıp oradan da girilebilirdi.
Hayır, öyle değil mi? Ben gelmediğim için şey yapma.
Evet, oradan girdik, oradan çıkın. Geri döndük, aynı yere geldik bak.
Hı hı.
Orada su yaşı var mı yok?
Yok yok, ışık şeysi o. Kışın yağmurda oluyor bu suya sadece. Yağmur yağdığı zaman.
Ya merdiven açık damlamış var diye merdiven arasında.
Biz geçen de geldiğimizde öyle sarkıklar burada okuldan gelirken böyle su damlayan yeri vardı.
Evet ya.
Yani bunu nereden neye şey yapmıştır ya, kaybetmiştir.
Yaradan Mevla. Demek bu aralardan su akmış akmış herhalde.
Hala, gel bakalım.
Evet, abi şöyle çek.
Buz sarkığı gibi.
Takalım oraya. Sesin daha net çıkacak şimdi. Evet hala, ne diyorsun bu durumlara? Anlat bakalım mağara azıcık ha.
Harika bir yer. Görülmesi gereken, ülkemizin görülmesi gereken bir yerlerinden.
Dünya harikalarından bir tanesi.
Değil mi? Amca ne diyorsun? Mağara azıcık gezdin gördün.
Harika, harika.
Evet. Baba.
Dünya harikası. Mükemmel bir yer. Hayran kaldım.
Yani güzel güzel.
Çok güzel bir yer.
Güzel
Tarihi eser, harbi tarih.
Kendi kendi sonuçta.
Tarihi eser bu.
İçinde yaşayabilirsin. Değişen hiçbir şey yok yani. Ne soğuk olur ne sıcak.
Hı hı.
Herhalde cereyan kablosu gibi bir şey geçiyor içinden. Ha. Ya orasını bilmem. Gezmese herhalde ya.
Şuralarda bir şey mi? Ya geçen mi olmuş mu?
Herhalde cereyan kablosu gibi bir şey geçiyor içinden.
Hayır hayır, Ceylan kablosu geçiyor de sanki hani bir şeyler gezmiş gibi değil mi şeyin durumu?
Ha. Ya orasını bilmem. Gezmez herhalde ya.
Baksana orada bile.
Yine bir hani böyle şeyler atıyorlardır zaten, hani bir çöp möp bir şey böyle toplanıp temizlenip bir şeyler oluyordur da. Hani şey yapar.
Burada çöp atan insan değildir be Allah'ın.
Ya atıyordur. Günlük bu ya.
Neler vardı ya.
Oraya gezince kadar yeme, içme.
Mağara. Harbi mağara.
Evet. Güzel mağara ya. Gördük.
Mikrofonumun bayrağı. Kaybederim ben.
Yok yok amca, dursun mikrofon be. Tak şeye, ben az konuşuruz şimdi azıcık. <laughs> Ah, nereye oturalım?
Tam Keloğlan mağarasıymış.
<laughs> Keloğlan mağarası.
Ben size dedim ya çok güzel.
Manzara güzel bir yere oturalım değil mi?
Bir manzarasını her yer aynı Bayram değişen bir şey yok.
Aynen ya, tamam.
Gazoz mu?
Gazoz olsun, fanta olabilir, gazoz olur. Meyve suyu olur.
Soda olur.
Kimin aklına gelir değil mi?
Ya.
Bayram orada bu dağın altında bunu keşfetmek.
Vallahi ya.
İşte ilk Keloğlan bulmuş buraya baksana. Ondan sonra başkaları da bulmuş artık. <laughs>
Gel bir amcamın yanına. Sigara için yok bizden zaten.
Bu havada sigaram içilir ya, ne güzel havada.
Ya.
Tam ciğerlerin bayram edeceği yer.
Ya. Tabii canım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Keloğlan mağarasının yanında çay içiyor. Ha.
Ya. Neredesin? Ben geziyorum ben şeyde. Acıpayam'da Keloğlan mağarasındayım. Ha, çay içip durun, çay yeri, yeme içme yeri var orada. O çekeyim hala bizim.
Çekiyor. Sen yokmuş gibi davran.
Ben konuşmalara <laughs> daha çıktı ya orada.
<laughs> Çeksin ona göre konuşun. <laughs> Dedikodu medikodu olacaksa. <laughs> Kanıt var elimizde. <laughs> Çameli Belediyesi'ne iyi yapmış yani valla.
Kemal değil, burası Acıpayam Belediyesi var.
Acıpayam, Acıpayam.
Pardon, Acıpayam Belediyesi. He, Acıpayam Belediyesi.
Acıpayam.
Ayrı, ayrı belediye değil mi onlar?
Hmm.
Yani burayı bulup büyük ihtimal şey diyeyim ben hani antik ararlarken bulmuşlardır.
Evet, aynı bardağın çayını abi.
<laughs> Oradan mı çıktı acaba? Yoksa bilinçli biri mi buldu hani böyle oldu? Sonra...
Kimin aklına gelir bu dağın altında öyle bir yer olacak? Hı?
Tabii canım bir şeyler var illa ki hani.
Bir üstüne bak bir altına.
Ya şimdi onun gene bir girişi belli varmıştır hani şeyi de verken
Hayır tabii canım.
Tabii.
meydanda öyle girmiş yapmış. Sonra kapıya almışlardır şeyi.
Tabii. Evet.
Elbette varmıştır giriş işte. Hani deyin kimin aklına gelir deyin hani öyle bir şey olacak, öyle bir güzel yer olacak.
Şimdi
Mesela şöyle baktığında çöl ova gibi görünüyor. Hiç böyle mağara mağara gibi, var gibi de durmuyor yani.
Bunu biri keşfetmiştir işte sonuçta.
Hı.
İlk keşfeden Keloğlan yalnız.
<laughs> O kesin.
<laughs>
Ne olursa gezmeye çıktık değil mi bayram?
Tabii canım. Evet arkadaşlar. Sizi güzel bir drone görüntüsüyle baş başa bırakıyorum.
Gittiğimiz mağaranın yukarıdan görüntüsü, işte o dağın görüntüsü, Acıpayam'ın, Düzova'nın o taraflardaki onlar görüntülerle sizi baş başa bırakacağım. Denizli ili Acıpayam'a bağlı burası. 18 kilometre doğusunda bulunan Dodurgalar Mahallesi'ne 3 kilometre batıdaki Mallı Dağı'nın doğu yamacındadır. Dağın ismi Mallı Dağı. Mağara içerisinde çok miktarda dikit, sarkıt ve sütun bulunmakta. Mağaranın bol çatlaklı yapısı nedeniyle karstlaşmaya son derece uygun. Jura Kretase kireç taşları içinde gelişen mağara birçok damlataş sütunlarıyla birbirine geçen çok sayıda adacığa ayrıldığından girintili çıkıntılı da bir yapıya sahiptir. Gelip ailecek görebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu bilgileri de Denizli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nden de ulaşabilirsiniz bu bilgilere çok rahatlıkla internetten arkadaşlar. Güzel bir yer. Kimin emeği varsa çok teşekkür ediyorum ben. Emeklerine sağlık, ellerine sağlık. Bunu hizmete açtıkları için. Ve aileyle güzel zaman geçirdim. Günümüzü çok iyi değerlendirdik. Amcam olsun, babam olsun, halam olsun. Yani tabii ki çok daha kalabalık bir ailemiz var. Eşim yanımda yoktu, annem yoktu vesaire ama kardeşim olsun, kuzenlerim olsun, amcalarım olsun, daha diğer amcalarım, yengelerim, halalarımdan olsa daha iyi olurdu ama her hayat şartları olmadı. Olanlarla mutlu olmaya çalıştık. O yüzden size de nacizane tavsiyem, zaman hayat çok kısa. Bunu güzel anılarla, güzel hatıralarla biriktirin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın. Big Muğla'dan selamlar, sevgiler.